Bir yazmış, e, Ferit lütfen söyleyin emeklinin hakkı gasp ediliyor e, diye. Bu konuyu biraz açmak lazım. Yani bu hakkın gasp edilmesi konusunu açmak lazım. Bir şöyle bakalım olaya. Rubil abi, TÜİK enflasyon verilerini açıklayacak ya şimdi bak üç Temmuz'u bekliyoruz. Yani beş aylık enflasyon oranını artık biliyoruz, farkındayız.
Sevgili kardeşim, normal.
altıncı altıncı ayla beraber, ha şunu söyleyeceğim. altıncı ayla beraber TÜİK'in üç Temmuz'da açıklayacağı enflasyon oranıyla beraber şimdi zam oranı açıklanacak ya. Geçen gün skandal bir haber çıktı ya Rubil abi, bu TÜİK'in e, enflasyon verilerinin nasıl hesapladığına dair. Ya skandaldı. Şimdi şunu demeye çalışıyorum. TÜİK'in verilerine bakarak zam yapan hükümet, e, TÜİK'i de zaten onlar yönlendiriyor. Anlaşıldı işte o skandal haberle beraber. Cevap bile veremiyorlar nasıl hesapladıklarını. İnanılmaz bir şey.
Bugün Yalçın Karatepe TÜİK'ten sorumlu, TÜİK'ten sorumlu Maliye ve Hazine Bakanı Mehmet Şimşek'e bu konuyu detaylı bir şekilde, detaylı bir şekilde sorduğunu ama cevap alamadığını söyledi. Yani TÜİK enflasyon hesaplamasında, TÜFE hesaplamasında o dört yüz yirmi tane mal ve hizmetin fiyatlarına dair verilerin ellerinde bulunmadığı yönünde açıklama yaptılar ya.
Evet.
Alt verilere dair ellerinde bir bilgi bulunmadığı açıklamasını yaptılar. Yalçın Karatepe'de bugün Mehmet Şimşek'e şeffaflık adına bu verilerin paylaşılması gerektiğini, hatta TÜİK'in bu verilerini teyit etmek üzere bilim insanlarından kurulan bir hakem heyetinin görev alması gerektiğini teklif etti. Zannediyorum olumlu bir cevap alamamıştır. Böyle bunun da niye alamamıştır onu da söyleyeyim. Siyasi iradenin sahibi Mehmet Şimşek değildir. Mehmet Şimşek bir teknokrattır. Sınırlarını da aşamaz. Böyle e, sistemin kara deliklerine girecek şekilde yok hakem heyeti, yok bilim insanlarından oluşan bir hakem heyeti gibi önerileri kabul edemeyeceklerini hepimizin de anlaması lazım. Ama sen, evet,
Rubil abi, Rubil abi ben niye, ben niye bunu söyledim biliyor musun? Lafını kesim, özür dilerim de niye söyledim? Sevgili seyirciler, yani sisteme bakar mısınız? Bakın lütfen siz de yazın yorumlarda. Sistem, ya bir kurum enflasyon oranlarını nasıl hesapladığının hesabını vermiyor. Hesaplamasını vermiyor. Skandal. Ve o kurumun açıkladığı oranlara göre şu an milyonlarca insan, artık açlık sınırının da altında yaşayan insanlar zam alacaklar Temmuz'da Rubil abi. Ya böyle bir sisteme bakar mısın ya? Hani yani ve çaresizlik, bir şey diyemiyoruz, böyle duruyoruz, elimiz kolumuz bağlı. Zaten zaten bak bugün de işte ilginç yani C H P, tamam C H P'nin muhalefet partisi olması, e, ana muhalefet partisi anlamında yaptığı mücadeleler vardır, bir şey demiyorum.
ama Ferit,
Ama bu görüşmeden çıkan sonuç böyle mi olmalıydı? Diyor ki işte e, Sayın Karatepe'de işte ara zam gelmeyeceğini anladım falan gibi. Ya günaydın. Yani biraz daha sert olmanız gerekmiyor mu şu anda? Ya da bu, bu mesela Karatepe ile Mehmet Şimşek'in görüşmesinden sonra e, Özgür Bey'in de çıkıp da bir ortalığı ayağa kaldırıp ya ne oluyor kardeşim, böyle bir şey mi olabilir? TÜİK hesap yapmıyor, kitap yapmıyor. Millet aç. Hani bak hani küçümsemiyorum. İlla ki tamam mücadeleleri var. Ama bir şeyler eksik Rubil abi. Şu an bu sistem resmen yani hükümet bir sistem kurmuş, kendi kafasına göre götürüyor. Ee, zam oranları dahil olmak üzere yani.
Ama Ferit bak bir şey söyledim. Yani niye o lafı programa başlarken o lafı niye kullandım? Yanlış kurgulanmış bir stratejiyi en dahiyane taktik adımlar bile kurtaramaz derken neyi kastediyor? Peşinden de açıklamak için dedim ki siyasetçi popülizm yapar. Ben Yalçın Karatepe'nin veya C H P'nin e, bu, bu tür hükümetle diyalog içinde olmasını yadırgamıyor. Ama bunu da iyi okumak lazım. Bunu da iyi okumak lazım. Sistem, statüko, alternatif bir partiye oryantasyon yaptırıyor şu an. Onları bir rejimin parçası kılmak üzere onları oryante ediyorlar şu an. Onları eğitimden geçiriyorlar. Onların da böyle bir görev var. Ben peşinden de ne söyledim? Mali kural benzeri anayasa düzenlemeleriyle hem demokrasilere hem de ekonomileri popülizmden kurtarmak lazım derken de onu söyledim. E şimdi sen bana her seferinde bu TÜİK'in açıkladığı rakamları söylüyorsun. Ben de her seferinde şunu diyorum ki TÜİK'in açıkladığı TÜFE, yani tüketici fiyatları endeksi dört yüz yirmi mal ve hizmetten oluşan bir sepete göre hesaplanıyor. Tamam. Bir ekonominin, bir ekonominin binlerce, yüz binlerce mal ve hizmetten ibaret bir devasa büyüklük olduğunu kabul ettiğimizde K D V, Ö T V artış oranlarına baktığımızda, bütçedeki tahsilatlara baktığımızda görünüyor ki K D V tahsilatları, Ö T V tahsilatları yüzde yüz doksan civarında artmış. Ne demek? Bundan daha iyi bir enflasyon ölçüm endeksi olabilir mi? Bak bir tarafta dört yüz yirmi mal ve hizmetten oluşan bir sepet, öbür tarafta bir ekonominin ürettiği yüz binlerce mal ve hizmetin e, alım satımının üzerinden alınan K D V ve Ö T V'lerden daha iyi gösterge olabilir mi?
Tabii canım, olur mu?
Enflasyon için.
Evet.
Bu kadar. Peki bu dört yüz yirmiyi niye kullanıyoruz? dört yüz yirmiyi de şöyle kullanıyorlar. Ee, en fazla insanların tüketimde veya hane halklarının tüketim alışkanlıklarında ağırlıklı yeri olan mal ve hizmetler diye açıklıyorlar.
Evet.
Açıklama sebepleri o. Ama öbürü o kadar kapsayıcı ki yüz binlerce mal ve hizmetin fiyatını gösterir K D V ve Ö T V artışları, yani maliyenin tahsil ettiği artışlar daha kapsayıcı rakamları gösteriyor. Şimdi gelelim emeklilerimize, memurlarımıza, çalışanlarımıza veya asgari ücretlere ara zam verilip verilmeyeceği yönündeki e, herkesin kamuoyunun merak ettiği şeyler. Az önce sen de söyledin. İlk beş aylık TÜFE, yani o dört yüz yirmi mal ve hizmetten oluşan sepetin alt kalemlerini de fiyat verilerini de kamuoyuyla paylaşmadıkları, nereden aldıklarını bildirmedikleri o tespitlere göre yirmi bir virgül seksenlik bir ilk beş aylık TÜFE rakamı elimizde duruyor.
Duruyor, evet.
Bunun, bunun, bunun üzerine yüzde iki daha koyun, yirmi bir seksen olur, yirmi üç seksen.
Kesin.
Ben önümüzdeki Temmuz'da herkesin beklediği, merakla beklediği S S K'lılar ve Bağkurluların artışına esas olacak oranın bu yirmi üç civarında, yirmi üç ile yirmi dört civarında olacağını şimdiden söyleyeyim. Ama yeni bir tiyatroya da hazırlanın. Bu kadar e, gürültünün, bu kadar e, popülizmin veya bu kadar kötü yönetimin arkasından Sayın Cumhurbaşkanımız yüzde beşlikte bir refah payı ekler bunun üzerine. Bir refah payı verdim der. Bunu yirmi üçün üzerine bir beşi koyun. yirmi sekiz gibi bir şeyi herkes şimdiden not alsın, beklesin.
Hı.
Tamam mı? Bu S G K ve Bağkurlular için artış. E gelelim üç milyon altı yüz bin kök maaşı on bin liranın altında olduğunu ilan ettikleri emekliler vardı ya, kim ilan etti? Yeni bakan Vedat Işıkhan. Dedi ki yani aslında on bin lira veriyoruz ama biz onu hazineden veriyoruz. Sizin öyle bir maaşınız yok. Öyle bir
Evet, o kök maaşla, kök maaşla endeksledi onu, evet.
ha, o sizin kök maaşınız, öyle bir maaşınız yok. Onu hazineden aktarıyoruz. E bu demektir ki o hazineden aktarma işi yine yasal zorunluluk gereği o kök maaşları da yeni artış oranlarına göre yine e, hazineden sübvanse edecek şekilde düzenleyecekler. Çünkü yasal dayanağı olmadan onu da yapamazlar. İlk şeye, yarı için yapmışlardı. E, memurlar için de yüzde yirmi bir ve yirmi iki enflasyon farkı olarak onlara da memur ve memur emeklileri işçi ve Bağkur emeklilerinden daha düşük kalacak bu Temmuz'da. Onu da öyle bir yazalım bir kenara. Orada büyük ihtimalle büyük reisimiz, dünya liderimiz yüzde beşlik bir refah payı da oraya ekleyecektir. Orada yazın yirmi beş yirmi altı orası, yirmi yedi yirmi sekiz işçi ve Bağkur emeklileri olmak üzere herkes maaşını şimdiden oturup hesaplayabilir.
Biz de hesaplayalım abi.
Bak,
Ne oluyor şimdi o zaman? En düşük emekli maaşı on bin T L'den ne oluyor baktığımızda? Mantık.
on bin T L'den hesaplarsan on iki bin altı yüz, on iki bin yedi yüz gibi bir şeyler olacak. on iki bin sekiz yüzde ne dersen de işte hepsi bu yani. Tamam, rakam bu.
Müjde, müjde bu, evet.
O kök maaşı bunların altında olanların maaşlarını da buraya getirecekler. Herkesi fukaralıkta eşitleyecekler. Fukaralıkta. Bu da ayrı bir haksızlık. Yani sen on bin gün en üst kademeden prim ödemişsin. Ee, bu tür artışların hiçbirisi sana yansımıyor. Ee, üç bin beş yüz günle emekli olmuş insanlar, düşük primle emekli olmuş insanlarla on bin günle en yüksek primi ödeyen insanlar yavaş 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 fukaralıkta eşitlenecekler. E şimdi Ferit, biz demiştik demeyi sevmiyorum ama yaklaşık iki sene önce dedik ki e, hiç merak etmeyin. Emekli sayımız da artacak, E Y T'li de artacak, he, he, hepsine kavuşacaksınız. Hatta bir milyonluk E Y T paketi şu an yine geliyor. Bunlar da geliyor. Bunların hepsi gelir ama ne olur? Hepimizin kuş kadar maaşı olur. Dedik mi demedik mi?
Söylemiştik.
İfade bu.
Dedik.
Hepimizin kuş,
Hatta, hatta attığımız başlık bile buydu. Senin, seninle yaptığımız yayında. Evet, kuş gibi maaş, hatırlıyorum onu, evet. Bayağı bir önceydi.
bu hepimiz kuş gibi maaşı olacak. O kadar. Kuşa dönmüş bir maaşımız olacak. E sonuçta bak bunlar şu an biz ne konuşuyoruz? Taktik adımları konuşuyoruz. Taktik hamleleri. Strateji nerede? Stratejiye dönelim mi? Dönelim. Sadece yirmi iki yıla mı dönelim? Son elli yıla mı dönelim? Son yüz yıla mı dönelim? Son iki yüz yıla mı dönelim? Nereye dönersek dönelim hepimiz de şunu fark etmemiz lazım ki ya biz iki yüz yıldır Dünya Bankası'nın rakamlarına, Şevket Pamuk'un rakamlarına, Zafer Toprak'ın rakamlarına, yani hem bilim dünyasının hem e, milletler arası kuruluşların tespitlerine göre iki yüz yıldır biz bizim hikayemiz değişmiyor. Dünya ekonomisinden aldığımız payı bir türlü yüzde birin üzerine çıkaramıyoruz. Strateji o, ana kurgu o. E, o, o kurguyu değiştiremedikten sonra memur maaşları, emekli maaşları, asgari ücret üzerinden yaptığımız tartışmalar taktik adımlardan öteye gidemez. Gidemiyoruz zaten.